Herkese merhaba. Şimdi Cruel Intentions filminin kısa bir özetini dinleyeceksiniz. İyi seyirler. Zengin bir genç olan Sebastian, psikoloğunun yanında aniden ona asılmaya başladı. Onun sorunu sürekli olarak kızları yatağa atmaya çalışması. Doktor Greenbaum'u da fazlasıyla uzun ve sıkı bir şekilde kucakladı. Onun çekici kızı Margie ile de birlikte olmaktan geri durmazdı. Tam o sırada Margie, eski erkek arkadaşının çıplak fotoğraflarını internete yüklediğinden şikayet etmek için aradı. Ve bu kişi bizim kahramanımız Sebastian'dı. Kadın öfke içindeydi ama Sebastian hemen başka bir kızı tavladı. Bunny Caldwell, başarılı ve zengin bir öğrenci olan Catherine'den kendi kızı Cecil'e ablalık yapmasını ister. Catherine'in söylediğine göre her şeye yetişebilmek için sık sık Tanrı'ya dua ediyor ve bu sırada göğsünden büyük bir haç çıkarıyor. Evde eğitim görmüş olan bu pamuk gibi kız yeni okulunda en çok erkeklerle ilgileniyor. Ne yazık ki Manchester okulunda Catherine'in üvey kardeşi Haylaz Sebastian da okuyor. Tam o sırada odaya girip Cecil'e müstehcen bir şaka yaptı. Anne ve kızı odadan çıktıktan sonra Catherine o meşhur haçın içinde sakladığı kokaini çekti. Bu iki zengin genç herkesi baştan çıkararak eğleniyorlar. Catherine kardeşine bir görev veriyor. Bir zamanlar Kurt adında biriyle çıkıyordu. Ona her şeyi yaptı ama Kurt gidip başka birine, tam da o boş kafalı Cecily Goldwell'e aşık oldu. Bu yüzden dönem sonuna kadar onun okulun en büyük sürtüğü olarak anılmasını sağlamamız gerekiyor. Ama Sebastian bunu reddediyor. Bu kulağa fazla kolay geliyor. Ancak bir dergide evlenene kadar bekaretini korumak istediğini yazan Annette adlı kız ise onun çok daha fazla ilgisini çekiyor. Adeta bir iffet örneği. Tam da bir süreliğine Sebastian'ın teyzesinin evinde kalacak. Babası onların okuluna müdür olarak atandı. Yeni müdürün kızını daha dersler başlamadan baştan çıkarmak en üst seviye ustalık olurdu.
Hiç şansın yok. Sen onun seviyesinde değilsin.
Sebastian tüm zaferlerini özel bir günlüğe kaydediyor. Katherine kardeşine bir iddiaya girmesini teklif ediyor. Eğer Annette'yi baştan çıkaramazsa vintage Jaguar'ını kız kardeşine verecek. Ama baştan çıkarabilirse Catherine ona teslim olacak. Sebastian'ın uzun zamandır istediği şey. Annette yaşayacağı malikaneyle tanışıyor. Sebastian ise çoktan burada, kurbanını bekliyor. Hemen onun cinsellikten uzak durma manifestosunu eleştirmeye başlıyor. Belki de o sadece lezbiyendir. Ama onu yargılayacak kişi kesinlikle bu serseri değil. Annette, çapkının ününü duymuş. Onu, Sebastian'ın kullandığı baştan çıkarma taktiklerini anlatan bir mektupta bir arkadaşı uyarmıştı. Cecile, cello dersinde öğretmeniyle çalışıyor. Ronald arkasına oturup uzun arşeyi nasıl kullanması gerektiğini gösteriyor. Kız hemen etkileniyor. Duygusal dersi Catherine böldü. Sebastian, kendisini oyuna getiren pislikten yakınırken eşcinsel arkadaşı Brian'a dert yanıyor. Bunun kesinlikle futbolcu Greg olduğuna inanıyor. Greg, Annette ile aynı şehirden ve muhtemelen ona karşı boş değil. Ama Brian onun kızlardan hoşlanmadığını kesin olarak biliyor.
Çünkü onunla birden fazla kez birlikte olmuşlar. Her ne kadar sporcu her geceden sonra kendisinin öyle biri olmadığını söylese de Sebastian arkadaşından bu akşam onunla buluşmasını istiyor. Greg hakkında bazı planları var. Greg, sporcu arkadaşlarına bir güzelle birlikte olduğunu anlatıyordu ki o sırada Brian'dan bir telefon aldı. Catherine, Cecile Kurt'la olan ilişkisini soruyor.
O hep 4. Temmuz'da terk ettiği aptal inekten bahsediyordu. Gerçekten de tam bir aptalmış.
Kız, erkeklerden biraz korktuğunu itiraf ediyor. Hatta onlarla hiç öpüşmemiş bile. Catherine, koruyup kolladığı kişiyi tam burada ve şimdi eğitmeyi teklif ediyor. Küçük bir öpücük, sanki bunda korkacak bir şey yok. Şimdi Catherine, dilini onun ağzına sokacak ve o da diliyle Catherine'inkini okşayacak. Kızlar gözlerini kapattı ve tükürüklerini değiş tokuş ederek dilleriyle çalışmaya başladılar. Cecile bu işi çok beğendi. Arkadaşı artık öğretmeni Ronald ile pratik yapmaya devam etmesini öneriyor. Üstelik ortaya çıktığına göre Ronald Cecile'e aşk mektupları yazıyor. Cecile de oğlandan hoşlanıyor ama annesi bu mektupları öğrenirse onu öldürür. Onları oyuncak evinde saklıyor. Annette'in dikkatini çekmek için Sebastian müziği sonuna kadar açtı. Ona okul yılı başında isminin yazılı olduğu bir sırt çantası hediye etti ve ardından birlikte havuzda yüzmeyi teklif etti. Neden olmasın? Oldukça masumca görünüyor. Annette, Sebastian'in yanına dönmeden önce parfüm sıktı. Oraya vardığında onu sözde tesadüfen çıplak yakaladı. Kendini sergiledikten sonra adam havuza girdi. Annette, mektupta Sebastian'in ne kadar sinsi biri olarak tanımlandığını hatırlıyor ama mektubu kimin gönderdiğini söylemiyor. Bunun yerine şu anda Avrupa'da seyahat eden bir erkek arkadaşı olduğunu hatırlatıyor. Baştan çıkarıcı saldırıya geçiyor ancak kız onun numaralarını sadece alaya alıyor ve oradan ayrılıyor. Gece yarısı oldu. Greg hakkında suçlayıcı delil toplama zamanı. Odaya dalan Sebastian, Greg'i Brian'la yatakta fotoğrafladı. Greg ise hemen gerçek cinsel yöneliminin gizli kalması için her şeyi yapmaya razı oluyor. Ona arkadaşına Sebastian'in ne kadar harika biri olduğunu anlatması ve ayrıca mektubun yazarının adını öğrenmeye çalışması görevi veriliyor. Ve kız itiraf ediyor. Mektubu yazan kişi Cecile'nin annesi Bayan Caldwell'di. Cecile ise Ronald'a neler yapabildiğini gösteriyor. Gizli kamerayı kuran ise Catherine'di. Aptalca bir hata yapması için Cecile'den suçlayıcı delil toplamak istiyordu. Ama şimdilik aşıklar arasında henüz bir öpücük bile yaşanmadı. Kötü niyetli Sebastian artık hain kız kardeşine kızın hayatını mahvetmesinde yardım etmeye hazır. Catherine neredeyse küçük kardeşini orgazma ulaştıracakken kaçtı. Sebastian Annette'yi arayarak onu bir yürüyüşe davet etti. Catherine ise Cecile annesine ihbar etti ve öğretmeniyle olan ilişkisini anlattı.
Biliyorum o kadar genç ki ama o. O kadar siyah ki.
Bu Manchester okulundaki itibarını mahvedebilir. Ve eğer Bunny şüphelenirse kontrol edebilir oyuncak bebek evine bakabilir.
Bunny bir skandal çıkardı ve Ronald'ı kovdu, ona kızını görmeyi yasakladı ve bunu yaparken ırkçı ifadeler kullanmaktan da geri durmadı. Kardeşler sinsi oyunlarına devam ediyor ve müzisyene Cecile'in de ona karşı boş olmadığını söylüyorlar. O bir mektup daha yazmalı ve ikili bunu iletecek. Bu sefer Sebastian bile soruyor. Catherine gerçekten masum bir kızın hayatını mahvetmek istediğinden emin mi? Bu kadar ileri gitmemişlerdi ama onun intikam arzusu çok büyük. Ağlayan Cecile'yi arayıp Brian'ın ona yazdığı mektubu almak için yanlarına gelmesini teklif ediyorlar. Cecile geldiğinde Sebastian onu hemen içkiyle sarhoş etti. Onun fotoğraflarını çekiyor ve cinselliğini ortaya koymasını teklif ediyor. Sütyenle birkaç fotoğraf çekildi ama daha fazlasına razı olmuyor. Sebastian, Cecile'in annesini aramakla tehdit ediyor. Oysa ev hapsindeydi. Sebastian annesini aramasın diye kız ona bir öpücük vermeyi kabul etti. Ama öpücüğün dudaklara değil, çok daha aşağıya olduğu ortaya çıktı. Dağınık haldeki Cecile sabaha karşı eve döndü. Kahvaltı sırasında Sebastian onunla alay ediyor ve geçen gece aralarında ne olduğunu hatırlatıyor. Zengin çocuk halasının isteği üzerine huzurevinde yardım etmeye gitmeyi kabul etmek zorunda kalır. Onunla birlikte Annette de gider. Orada yaşlı bir kadına onun işitme sorununu kullanarak kaba davranır. Ama Annette'nin yanında ise sevimli bir çocuk rolü yapar. Fakat Annette bu sefer de onun gerçek yüzünü anlar. Sebastian'ın kibirli maskesini düşürmek için Annette yüzünü buruşturup onu güldürür, ardından elini tutar. Cecile en yakın arkadaşı Catherine'e korkunç şeyleri itiraf etmek istiyor. Ağabeyi onu kullandı. Yani nasıl kullandı? Onun bacaklarının arasında alfabe yazdı. Başta iğrençti ama sonra hoşuna gitti. Ve sonunda bir patlama oldu.
Cecile, bu gerçekten bir orgazmdı.
Catherine ona durmamasını ve Sebastian'ın onu eğitmeye devam etmesine izin vermesini önerir. Böylece daha sonra Ronald'ı mutlu edebilir. Ve genel olarak birçok partnerle birlikte olmak gerekir. Herkes böyle yapıyor, sadece gizliyorlar. Cecile artık aktif olarak pratik yapıyor ve hatta Sebastian'a nefes alacak zaman bile vermek istemiyor. Ama tüm düşünceleri şimdi Annette üzerinde yoğunlaşmış durumda. Görünüşe göre Sebastian ona aşık oluyor. Çimenlikte ona yaklaşıp kızı öptü ama biraz fazla baskıcı davrandı. Kızın ona karşı boş olmadığını öğrenmeyi başarıyor ve bu, onun söylediğine göre kendisine pek uygun bir davranış değil. Akşam olduğunda Sebastian bir sahne çıkarıp Annette'yi bir soğuk bir sıcak olmakla suçladı ve eğer onu reddederse gideceğini söyledi. Ama kız onun gitmemesini istedi ve kapıyı kilitledi. Öpüştüler ve Annette artık Sebastian'a teslim olmaya hazırdı ama Sebastian bunun doğru olmadığını söyleyip odadan çıktı. Sabah, Sebastian'ın başarılarını öğrenmeye gelen kız kardeşi Sebastian'ın davranışına şaşırdı. Catherine, Annette'in malikaneden ayrıldığını ve artık arkadaşlarının yanında yaşayacağını söyledi. Greg'in yanında Sebastian, sevgilisinin nereye gittiğini öğrendi ve onu istasyonda yakalamayı başardı. Kız, bu davranışı takdir etti ve Sebastian'ı öptü. Sonrasında Tüm bunlar Catherine'in hiç hoşuna gitmedi. Sebastian'ı davet etti ve odaya girmeden önce demonstratif bir şekilde inledi. Meğerse müzisyenimiz Ronald'ı baştan çıkarmayı başarmış ve o da utanç içinde kaçmış. Katherine, Sebastian'a vaat ettiği ödülü yani kendisini vermeye hazır fakat sarışın onu reddediyor. Katherine saldırıya geçti ama üvey kız kardeşi artık onun ilgisini çekmiyor. Bunun üzerine Annette'in okul müdürünün kızı olduğunu ve böyle bir itibara sahip bir damada kesinlikle ihtiyacı olmadığını hatırlatıyor. Ayrıca Katherine, insanların bir gecede değişmeyeceğinden emin ve Sebastian'ın hala kendisi gibi bir pislik olduğunu düşünüyor. Zengin çocuk sevdiğine her şeyi itiraf etmeye kararlı ve onun evine gidiyor. Ama orada Annette'ye yalan söylüyor. Onu sevmediğini, sadece yatakta nasıl biri olduğunu öğrenmek istediğini söylüyor. Genç adam ağlıyor ve ona kötü sözler söylemeye devam ediyor. Hayal kırıklığına uğrayan kız bağırıyor ve alçağı kovuyor. Şimdi ise Catherine'in yanına gelip Annette ile ayrıldığını anlatıyor. Artık ona ait olanı almaya hazır. Ama kız kardeşi Ronald'ı bekliyor. O zaman Sebastian, müzisyenin ona hitaben yazdığı mektubu çıkarıyor. O, çifte bir buluşma ayarladı ve Ronald Cecily ile kaldı. Yani onu beklemeye gerek yok. Katherine, Sebastian'la alay ediyor. Onu ilk gerçek aşkından vazgeçmeye zorladı. O, sadece onun ellerinde bir oyuncak ve ona da vermeyecek çünkü kaybedenlerle yatmaz. Sebastian, hata yaptığını anladı ve şimdi Annette'ye ulaşmaya çalışıyor, ardından ona gidiyor ama içeri alınmıyor. O zaman kıza mektubu iletmesini istiyor. Mektubunda başkalarıyla alay etmekten zevk aldığı için pişmanlık duyduğunu söylüyor. Şimdi ise sevdiği kişiyi de incitti. Ayrıca ona aşk zaferlerinin koleksiyonunu içeren günlüğünü de verdi. Ayrı bir sayfayı ise üvey kız kardeşine ayırdı. Annette'in sayfası ise bahis kelimesiyle başlıklandırılmıştı. Geceleyin Catherine, Ronald'ı arayıp Sebastian'ın onu dövdüğü yalanını söylüyor. Kız, onun gelmesini ve kendisine destek olmasını istiyor. Müzisyen, Cecilya'yı yatakta tek başına uyumaya bıraktı. Catherine ayrıca ona örnek kız ve onun erkek kardeşinin eğlencelerinden de bahsetti. Aynı anda Annette de Sebastian'ı aramaya çıktı. Ronald, züppeye ulaştı ve aralarında bir kavga başladı. Annette onları ayırmak istiyor ama yola düşüyor. Son anda kızı Sebastian kurtarıyor. Fakat kendisi bir araba tarafından eziliyor. O Annette'in elini sıkıyor ve ona aşkını itiraf ediyor. Ne yazık ki trafik kazasından sağ çıkması ona nasip olmadı. Kilise tuvaletinde birisi daha bir çekti. Kabinden Annette çıktı. O, kadına kaybıyla başa çıkmasını kolaylaştırmak için Tanrı'ya dönmesini öneriyor. Catherine bir anma konuşması yapıyor. Nedense öğrenciler birer birer yerlerinden kalkıp dışarı çıkıyorlar. Bu sırada kıza bakıyorlar. Dışarıda Cecile herkese birer defter dağıtıyor. Bunlar Sebastian'ın çoğaltılmış günlüğü, üvey kız kardeşinin tüm günahları ayrıntılı şekilde yazılmış. Okul müdürü onun elinden haçı alıyor ve içinden beyaz bir toz döküyor. Catherine'in bu kadar değer verdiği itibarı yerle bir oldu. Ve artık Sebastian'ın klasik Jaguar'ında Annette gezecek.
Film özetini sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz like yazıp, yoruma basmayı ve abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Sonraki film özetleri videolarında görüşmek üzere.